ABCD kare, AE ve ED eşit, BF 4 kök 5 olarak verilmiş ve bizden şu sarı alan soruluyor sevgili gençler. Peki sevgili arkadaşlar, nasıl yapalım? Şu sarı alanı öncelikle böyle bölelim ikiye. Bakınız, bir kenarımıza 2x dersek, değil mi? Şunlar x, x olacak. Dolayısıyla bakınız buradan burası x kök 5 olur. EB uzunluğumuz x kök 5. Aynı şekilde burası da 2x olduğu için bakın EC de x kök 5 olur. Yani burası ikizkenar üçgendir. Peki sevgili arkadaşlar, bu alan ne olur? 2x çarpı x bölü 2. 2x çarpı x bölü 2 yani x kare olur. Şunlar sadeleşirse. Şurası x kare oldu. Tabii ki şu alanla bu alanda eş olduğu için burası da x kare olacaktır. Tüm alanımız ne olur o zaman? Bakın 4x kare olur. Tüm alan 4x kare oldu. O da burada dursun. Sevgili arkadaşlar, burayı 4 kök 5 olarak vermişiz. EBC üçgeninin alanını bulmak istersek x kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2'dir. Yani şunlar sadeleşir 2, 10x oldu arkadaşlar. Peki bu 10x yani EBC üçgeninin alanı tüm karenin alanının yarısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ile çarptığımız zaman 20x neye eşit olacaktır? 4x kareye eşit olur. Şuradan sadeleşir 5. X'ler de birer tane sadeleşir ve x'i 5 olarak buluruz sevgili gençler. Güzel. X'i 5 bulduk. O zaman bakınız burası ne oldu? Şu alan 25 oldu. Şimdi bize ne kalıyor? Şu alanı bulmak kalıyor. Değerleri yazalım. Şurası 5 kök 5 oldu. Burası 4 kök 5 gördüğünüz gibi. O zaman burası da 3 kök 5 olacaktır. Alan ne olur? 3 kök 5 çarpı 4 kök 5 bölü 2. Şunlar sadeleşsin. 2, 6 kere 5 30 oldu arkadaşlar. Bakınız şu alan 30 oldu. Burası da 25 zaten. Toplamları 55 yapar. Cevabımız A'dır.